Bu bir konsept değil, bu, bu başka bir şey. Rabbimle aramdaki bir şey, bir hesaplaşma, bir nasuh tövbesi var. Bütün her şeye tövbe edip bambaşka bir hayata geçiyorsunuz. Bana şimdi çok basit geldiği için ya nasıl yaşamışız böyle, ya nasıl bu böyle bir hayat yaşamışım diyorum. Ve Rabbim diyor ki bir günahına tövbe edip onu bir daha tekrar etmeyeni ben affettim. Ben de diyorum ki Rabbim beni affedebilir demiyorum. O sözünden dönmez. Kurban oldum Allah'ım. O beni affetti. Mahmut Erkan olarak doğmak ve öyle yaşamak isterdim. Pişman olacağı şeyleri yapmasın kimse. Sonra çok üzülürler. Yani Allah'tan böyle rahmetli bir Rabbimiz var. Başka hiçbir şey demiyorum. Selamun aleyküm diyelim. Rabbimin selamıyla açalım programı. Daha güzel olur. Ya aslında ben aynı adamım, aynı beden ama e, hayat insanı başka taraflara çekiyor. Daha önce bazı yayın kuruluşları görüşmek istediler. Ancak bu son görüntümdendim yani o şekilde yani daha doğrusu İslamiyet'e daha uygun görüntüdeyiz. Görüntümüzde bir şey yok. Görüntümüzden e, mutluluk duyuyoruz, e, onur duyuyoruz. Bu şekilde e, pek çıkmak istemedim. Çünkü daha önceki konseptim, yani ekranda bulunduğum konsept, şovmenlik vesaire. E tabii insan, bu bir konsept değil, bu Bu başka bir şey. Rabbimle aramdaki bir şey, bir hesaplaşma, bir nasuh tövbesi var. Bütün her şeye tövbe edip bambaşka bir hayata geçiyorsunuz. Bir şeyin farkına varıyorsunuz ve bunu son nefes gelmeden yapıyorsunuz. Ve Rabbim diyor ki bir günahına tövbe edip onu bir daha tekrar etmeyeni ben affettim. Ben de diyorum ki Rabbim beni affedebilir demiyorum. O sözünden dönmez. Kurban oldum Allah'ım. O beni affetti. Ama ben bundan sonra haylazlık yaparım. O günahlarıma devam ederim veya tek tövbemi bozarım. O zaman da Rabbimin Kahhar ismi de var, başka isimleri de var. Cezayı da hak ederim o zaman. Bana şimdi çok basit geldiği için ya nasıl yaşamışız böyle, ya nasıl bu böyle bir hayat yaşamışım diyorum. Ya kimseyi de yadırgamıyorum şimdi bu şekilde olanları. Yadırgamıyorum derken biz de bu yoldan geçtiğimiz için Rabbim şu başka bir göz var yani bu iki gözün haricinde bir göz var. Al, Rabbim o gözü açtırsın da yani bu insanlara şu arabaya biniyorum, bu şuna biniyorum. Yani bu insanların son binecekleri arabanın cenaze arabası olduğunu bir hatırlamaları. Bir ölüme gittiğinde, bir cenazeye gittiğinde buraya ben de geleceğim bir günü düşünen bilmiyorum. Düşünse gerçekten ona göre davranmayabilir diye düşünüyorum. Ben de kimsenin günahını almıyorum ama bu hassasiyeti göstermiyorlar. O elbise Bu kıyafet en son kefeni giyeceksin. En son kıyafet kefen, kaçar, kaçar yok. En son araç, bu kadar lüks araçları değiştiriyorsun, eskimeden yenisini alıyorsun veya imkanın dahilinde bir şeyler alıyorsun. En son cenaze arabası. Spalara gidiliyor, saunalar, banyolar, en son gireceksin gasilhaneye, bir yıkanacaksın. Sonra o güzel köşkler, saraylar, evler, senin o ay küçücük kutu gibi evim dediğin ev nerede? Koyacaklar seni kabire. Mahmut Erkan'a baktığım zaman ben aslında hayattan gerçek tad almayı, gerçekten güvende olduğumu hissettim. Bugün ben ibadetlerimi yaptığımda, öğrendiğim kadarıyla Rabbimin rızasını kazanmak için çabaladığımda kabul eder etmez. O Rabbimin bileceği iş. Ama bunu yaptığımda en azından kendimi güvende hissediyorum. Bir imtihan düşünün. Kağıdı boş verdiniz. Hocanız sizi geçirir mi? Boş vermişsiniz kağıdı yani. elli verir mi yüzlerinden? Hiç olmazsa bir şeyler yapalım ki karşıda bizi affeden, rahmetleri rahmet, mağfiret eden bir Allah'ımız var. Ondan dolayı yani onun rahmetinden umut kesilmez. Mahmut Erkan biraz aslında bir anda gelen bir hidayet, bir rüyadan ziyade belli bir süreçte inceleyerek, görerek hayatımdaki eksikleri, böyle bir hayatın benim hayrıma olmadığını düşünerek sonunda net olarak kesin, kat'i karar verip, kesin karar verip bir anda ben dedim ehli sünnet yolda Rabbimin, peygamberimizin ki bütün o peygamberler Hazreti İsa'sı, Musa'sı hepsi zaten Müslümandır, hepsi bizdendir. Bizim zaten Müslümanlığımızın güzelliği burada. Sen git bir Hristiyana sor, Hazreti İsa der. Hazreti İsa bizim de Hazreti İsa'mız. Sen benim en son en yüce peygamberimi kabul etmiyorsun. Sıkıntı bizde değil. Sıkıntı sende. Sen Hazreti Musa, tam Hazreti Musa da bende, bizde. O da bizim Hazreti Musa'mız. Yani bizim Hazreti Adem, hepsi bizim. Hepsi Müslüman, hepsi hak. Ama e, tabii bir takım bozulmalar oldu kitaplarda, kutsal kitaplarda. Rabbim nasıl şimdi siz güncelleme yapıyorsunuz, ediyorsunuz. E, Rabbim de son güncelleme yaptı, bu da son dedi. Demek ki zaman da sona yaklaştı. Peygamber Efendimiz zaten bunun da işareti oldu. Ben Mahmut Erkan olarak hayatımdan memnunum. Biz Müslümanız elhamdülillah. Şimdi bazısı ya Müslümanlar şöyle, Müslümanlar böyle, hep böyle örneklendirmelere gidiyorlar. O zaman şunu yapmamız gerekiyor bizim. Biz elhamdülillah Müslümanız diyoruz ya, sadece bunu söylemememiz gerekiyor. Bunu hal ve hareketlerimizde de göstermemiz gerekiyor. Hayatımızı öyle örnek yaşamamız gerekiyor, öyle örnek bir insan olarak yaşamamız gerekiyor ki rol model olarak. İnsanlar baktığı zaman insanın sana bakınca Müslüman olası gelsin. O şekilde yaşa yani. Tabii her program için bunu söyleyemeyiz belki. Yani şimdi yüzde yüz deriz, yüzde doksandır, yüzde on kul hakkına gireriz. Ona bir kere dikkatli olalım. Ben yüzde doksan kurgu diye bir laf etmiştim herhalde en son katıldığım programlarda. Veya mesela benim zaten daha önceki Şov Dünyası'ndaki programlarda onlar zaten hemen hemen tamamı kurguydu. Onlarla alakalı hani bana diyorlardı işte evlenemedin, edemedin. Aslında tabii Bunların tamamı kurgu olaylardı. Yani onların içinde olduğum için direkt biliyorum. Arkadaş arıyor, yeni yılımı kutluyor mesela. İşte ben kutlamıyorum ama. Kutlamıyorum yani şimdi. Ne yapacağız? Benim değil o yılbaşı yani. Benim yılbaşım. Ben hicret, hicri. <laughs> Yani bir yere gidecekler, arıyorlar. E ben alkollü ortama girmiyorum. Nasıl olacak şimdi? Veya eğlence şurada toplanacağız. E ben bir bayanla bir araya gelmiyorum. Nasıl olacak? Şimdi bunu herkese tek tek ince ince anlatmak aslında bugün buraya gelmemizde bu konuda da bir hayır oldu. Bu konuda da bazı cevapları vermiş oluyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte herkes bir odaya çekildi artık. Cep telefonlarından bir veya işte laptoplar. Herkesin bir ayrı dünyası var ve samimiyet kalmadı. Çocuklara maneviyat aşılamak, aşılamayı bir yana bırakın, oturup iki sohbet edemiyorsunuz yani. İki kelam edemiyorsunuz. Yani bu çok zor durumda. Onun için oğlumu devamlı uyarıyorum. Hatta bazen ya baba biliyorum falan kelimesini duyuyorum. Ya tamam baba ya uf falan. Oğluma da devamlı söylüyorum. Oğlum diyorum, mümin mümini uyar. Yani Müslüman Müslümanı uyarmalı. Sen de beni uyar. Benim de hatalarım vardır. Biz birbirimizi uyaracağız. Ben diyorum şunu bil. Her zaman şu lafı söylüyorum ben de savunma olarak. Ben tamamen bunları senin iyiliğin için söylüyorum. Senin Allah'ın rızasını kazanman için. Çünkü bana öbür dünyada sen çok kızarsın diyorum bunları söylemezsem sana. Faydalı adam olmak için oku, ilimini yap, güzelce kendini yetiştir, ahlaklı ol, hırsızlık yok, kötü laf yok, küfür etme, arkadaşlarını düşün, e, incitme, maç oynarken bile sakatlamamaya çalış. Yani kul haklarına dikkat et. Yani sen gerçekten iyi bir Müslümansan bunu hareketinle de göster. Herkes dünyanın kötüye gittiğini söylüyor, insanların kötüye gittiğini söylüyor ama hiç kendi kötüye gittiğini görmüyor. İnsanlığı düzeltmek gerektiğini söylüyor ama kendini düzeltmeyi geri plana atıyor. Herkes kendini düzeltirse dünya düzelecek zaten. Evlenmek olabilir yani tabii o nasip kısmet tam böyle İslam'a uygun, şeriata uygun, İslami hususlara uygun, yani İslam'a uygun kıyafeti ve zihniyeti, öncelikle zihniyeti ve kıyafeti olacak. Böyle hani yan yana durduğumuzda da hakikaten bu çift Müslüman, görünüşüyle de Müslüman, hareketleriyle de topluma e, faydalı olacak. Bir nasibimiz varsa olur, olmazsa da zaten ben aşkın büyüğünü yakalamışım. Bir aşkım var zaten. Mahmut Erkan olarak doğmak ve öyle yaşamak isterdim. Yani o öyle. Pişmanlık da bir tövbedir. Pişman olacağı şeyleri yapmasın kimse. Sonra çok üzülürler. Yani Allah'tan böyle rahmetli bir Rabbimiz var. Başka hiçbir şey demiyorum. Bu bir konsept değil, bu Bu başka bir şey. Rabbimle aramdaki bir şey, bir hesaplaşma, bir nasuh tövbesi var. Bütün her şeye tövbe edip bambaşka bir hayata geçiyorsunuz.